Ve makro gündemle karşınızdayız yeniden. Stüdyoda bizlere bugün Hayat Finans Genel Müdürü Galip Karagöz eşlik ediyor. Galip Bey, hoş geldiniz programa.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Biraz önce e, enflasyon verisini aldık. Bir, biraz değerlendirmenizi rica ederiz. Çünkü malumunuz birçok sektör şu an e, faiz ne olacak diye bekliyor. Haliyle de dezenflasyon devam ediyor mu? Enflasyonun bu tablosu önemli. bir yetmiş altı bekleniyordu aylık bazda artması. Beklentinin bir miktar üzerinde gerçekleşti. Ee, biraz önce Ata Hocam'dan da yorumları aldık alt kalemlerine dair. Ancak şunu merak ediyoruz. Merkezin indirimlerini acaba sınırlar mı? Büyüme de iyi olarak gerçekleşmişti beklenenin üzerinde. Son dönemdeki makro tabloya gelen enflasyon verisi üzerinden nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, enflasyon beklentilerin üzerinde açıklandı. E, açıkçası bu fiyatlama davranışlarında bir yapışkanlığı da beraberinde gösteriyor. Yani Merkez Bankası'nın sıkı para politikası e, çerçevesinde hareket etmesini bekliyor olacağız. Aslında onun da çok da doğru olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla faiz tarafında da biraz daha hani temkinli hareket edilmesi gereken bir dönemi işaret ediyor. Açıkçası Merkez Bankası'nın sıkı para politikasının aslında son derece değerli olduğunu, dolayısıyla enflasyonla mücadele tarafında da çok hızlı hareket kabiliyetinin olmadığını da görüyoruz.
Tekrar o zaman biraz e, Hayat Finans'a dönelim. Biraz Hayat Finans'ı konuşalım. Sektörde konuşacağız. E, önce sizden biraz dinleyelim. Çünkü Türkiye'nin ilk dijital bankası da aynı zamanda Hayat Finans. E, biraz bilgi vermenizi isteyelim şirkete dair.
Evet, Hayat Finans sizin de belirttiğiniz gibi Türkiye'nin ilk dijital bankası. Hayat Finans seksen sekiz yıllık köklü deneyimiyle güvenli, vizyoner, global şirketler grubu Hayat Holding'in dijital banka yatırımı. Bankacılık son derece, güven bankacılık da son derece önemli. Biz girişimcilik efsanesi Hayat Holding'in gücüyle destekleniyoruz. on yedi ülkede aktif üretim tesisiyle, altmış yedi şirketi, yirmi bin çalışanıyla elliye yakın ikonik Türk markasını dünya çapında milyonlara ulaştıran bu vizyoner yapı, geleceğin bankacılığını şekillendirmek için Türkiye'nin ilk dijital bankasını kurdu. Yeni nesil bankacılığı da dijital bankalarla birlikte oluşturuyoruz. Aslında çok kısa yine Hayat Finans'ın kısaca hizmet verdiği kitlelerden de bahsedeyim. Biz hem bireysel hem de Türkiye ekonomisinin lokomotifi KOBİ'lere hizmet veriyoruz. Geniş bir yelpazede insanın hayatına değer katmak üzerine ürün ve çözümlerimizi üretiyoruz.
Biraz iki bin yirmi beşten bahsedelim isterseniz. Yani bizim biraz önce enflasyon verisini haliyle son dönemde daha ön plana çıkarıyor olmamızın sebebi son yıllarda aslında biraz daha farklı bir para politikası uygulanıyor olması. Birçok sektörü de etkiledi sıkı para politikası. Sizde iki bin yirmi beş nasıl geçti? Yani hem içerideki makro tablo anlamında hem de sizin şirket adına yaptıklarınız adına iki bin yirmi altı yılı için ve önümüzdeki dönem için neler söylersiniz?
Evet, dezenflasyon sürecinin yaratmış olduğu tabii ekonomimizdeki, reel sektördeki e, sıkılaşma politikaları sebebiyle aslında e, son derece kontrollü bir süreci izliyoruz. Biz de hayata geçtiğimiz aslında ikinci yılındayız bu sene. iki bin yirmi beş yılı Hayat Holding'in gücü, dijital banka yetkinliklerimiz, e, verdiğimiz güven e, ve e, küçük birikim sahiplerine de eşit imkan ve avantajlar sunmamızın karşılığını da gördük. İki yılımızı doldurmadan bir nokta üç milyon kullanıcı sayısını aştık. Aktif büyüklüğünde de e, Türkiye'nin en büyük dijital bankası olmayı başardık. E, Aktiflerimizi yüzde kırk oranında artırarak e, on yedi buçuk milyar seviyesine çıkardık. Aynı zamanda avantajlı ürün ve hizmetlerimizi de çok daha geniş kitlelere ulaştırmayı başardık. beş yıl içerisinde kullanıcı sayımızı on milyona ulaştırmayı hedefliyoruz yenilikçi ürün ve hizmetlerimizle. Burada e, özellikle yapay zeka destekli kişiselleştirme, kullanıcıyı daha iyi tanıma ve kullanıcının hayatına değer katacak çözüm ve e, ürünler bizim için son derece önemli. E, büyüme trendimizi de istikrarlı bir şekilde sürdürüyoruz avantajlı ürün ve hizmetlerimizle.
Biraz tam da buraya açalım isterseniz. Çünkü beş yıl içerisinde on milyona ulaştırmayı hedefliyoruz dediniz kullanıcı sayımızı. E, rekabetin de yoğun olduğu bir sektörde faaliyet gösteriyorsunuz haliyle.
Evet.
Bu hedeflere ulaşmak için siz ne gibi stratejiler uyguluyorsunuz?
Şöyle, e, biz küçük birikimler de dahil olmak üzere bir kere finansal kapsayıcılık alanında e, birçok ürün geliştiriyoruz. Yeni inovatif ürünlerimizle insanların hayatına değer katacak ve avantajlar sağlayacak çözüm ve öneriler sunuyoruz. Son bir yıl içerisinde aslında büyüme trendi biz üç yüz bin kullanıcıdan işte bir milyon üç yüz bin kullanıcıya çıktık ama bu dönem aynı zamanda bizim e, olgunluk seviyemizi artırdığımız, yeni ürünleri hayata geçirdiğimiz bir dönem oldu. E, Artık ürün olgunluk seviyelerini belli bir noktaya getirdik ve büyüme trendimiz biraz daha artık hızlanarak gidiyor olacağız. Biz sadece değerleme üzerinden, hani kullanıcı sayısını artırarak şirketimizi değerleme üzerine değil, insanların hayatına değer katma stratejisi izliyoruz aslında. Bizim grubumuz, holdingimiz de öyle. Bugüne kadar sadece hani grubumuzu değerleyelim, firma değerlerini yükseltelim değil, hayata değer katmak, kullanıcımıza değer katmak üzerine çalışıyoruz. Dolayısıyla büyüme trendi bizim istikrarlı, kontrollü bir şekilde büyüme işaret ediyor ve beş yıl içerisinde de on milyon kullanıcı gerçekten hedefleri gerçekleştirilebileceğimiz sayılar.
Bir yandan da yani aslında çok hızlı büyüyen, rekabetin çok yoğun olduğu bir sektör ama dijital bankacılık kavramı belki birçok kişi için hala çok yeni de olabilir. Biraz burayı da detaylandıralım. Siz e, dijital banka denildiğinde insanların pozitif anlamda e, aklına ilk neyin gelmesini hedefliyorsunuz? Neyi istiyorsunuz bu konuda?
Evet, ya dijital banka deyince ilk önce özgürlük e, gelmeli aslında. Mekandan, zamandan bağımsız olarak anında yedi gün yirmi dört saat işlem yapabildiğiniz ama aynı zamanda yani sadece böyle dijital e, banka uygulamalarıyla erişimi kastetmiyorum tek başına. İnsanı merkeze alan, e, o da insan olan ve o çerçevede çözüm ve öneriler geliştiren yapılar. Çok daha çevik hareket ediyor dijital bankalar. Akla o gelmeli aynı zamanda. E, Şimdi şube kavramı, şube yapılaşması olmamasının getirdiği bir maliyetsizlik avantajı var. Yani geleneksel bankaların sahiplendiği gider kalemleri olmadığından bu maliyet avantajlarını da rahatlıkla kullanıcılarına yansıtıyor. Dijital bankalarda e, hepsi için geçerli olmayabilir ama örneğin biz tamamen temel bankacılık e, hizmetlerini ücretsiz gerçekleştiriyoruz. E F T, havale, fatura ödemesi, kart ücreti, temel bankacılık işlemlerinden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Dolayısıyla bu da aslında biraz önce söylediğiniz o büyüme trendinde çok önemli bir parametre. Kullanıcılarımıza çok ciddi avantajlar sunuyoruz yapmış oldukları alışverişlerde. Keza finansal kapsayıcılık anlamında işte on sekiz yaş öncesi kitleye bir cüzdan uygulamasıyla finansla tanıştırıyoruz ve finansal okuryazarlığı bir taraftan geliştiriyoruz. E, Dijital banka deyince tamamen özgürlükçü, sürdürülebilir bir yapıyla kapsayıcı olarak aslında e, finansa erişimi kolaylaştıran, bugün ülkemizde yüzde yirmi altılık bir kesim herhangi bir banka ile iletişimi bulunmuyor aslında.
Hmm.
E, Bu kitleyi de hayata, finans hayatına dahil etme e, stratejisiyle hareket ediyor dijital bankalar.
E F T, havale gibi e, temel işlemlerde masrafsız olmaktan da bahsettiniz. Biraz burayı konuşalım istiyoruz. Yani masrafsız bankacılık modelini. E, ilk olarak bu ne gibi avantajlar sağlıyor? Yani e, bu rekabete nasıl yön veriyor ve size nasıl avantajlar sağlıyor?
E, Kullanıcılar, müşteriler aslında e, hani hesaplarını e, takip ettikleri, yatırımlarını yaptıkları bankalarda da temel bir hak, biz bankacılığı bir kere finansa erişimi bir temel hak olarak görüyoruz. Yani normalde diğer eğitim, e, işte sağlık gibi temel bir hak aslında finansa erişimde. Dolayısıyla e, temel para transferi gibi temel işlemlerin de e, ücretli olduğu yapılar açıkçası artık önümüzdeki dönemde gündemden çıkmak durumunda. İnsanların özgür bir şekilde e, finans hareketlerini gerçekleştirmesini e, sağlayabiliyoruz. Ama bunu da nasıl yapıyoruz? E, Dediğim gibi şube yapısının olmaması, operasyonel giderlerin teknoloji ve yapay zekayla tamamen minimize edilmesi, optimize edilmesi ve bu sayede de aslında elde edilmiş bir e, avantaj var. Bu avantajı biz kullanıcılarımıza yansıtıyoruz aslında. Rahat bir şekilde de bu tür işlemleri masrafsız bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz.
Biraz sektörü de konuşalım mı? Yani e, bankacılık tarafı zaten finans dünyası çok hızlı gelişiyor. Bankacılık sektörüne dair neler söylersiniz? Biraz Türkiye'yi konuşalım. Dünyada nereye evriliyor bu sektör? Biz neresinde kalıyoruz? Bu pazardan ne kadar, değişen pazardan ne kadar faydalanabiliyoruz teknolojik anlamda da?
Ee, yani bankacılık aslında çok hızlı bir şekilde değişiyor tüm dünyada. E, dijital bankalar e, Avrupa'da yüzün üzerinde artık dijital banka sayısına ulaştık. Dünya genelinde dört yüzü aştık e, dijital banka sayısında. Ülkemizde de iki bin yirmi iki ile birlikte dijital bankalar hayatımıza girdi. Sadece dijital bankalar girmedi, aynı zamanda servis modeli bankacılığı dediğimiz bir e, yapı da hayatımıza girdi. Bu ne demek? İnsanların günlük hayatında kullandığı farklı uygulamalar üzerinden de bankacılık ürünlerine erişim mümkün hale geldi artık. Servis modeli bankacılığıyla birlikte. Artık bankalar, e, uygulamalar, açık bankacılık e, teknolojisinin getirdiği avantajlarla farklı ekosistemlere, finansal teknoloji şirketlerinin sunmuş olduğu ürün ve hizmetlere kolaylıkla entegre olabiliyor. Şimdi bankacılık e, dünya genelinde baktığımız zaman bir kere şube sayıları hızla azalıyor. Dünyada da öyle, artık ülkemizde de öyle. Çok şubeli yapıların aslında şubelerini konsolide ettiğini, sayılarını azalttığını, küçüldüğünü görüyoruz.
Neyden kaynaklanıyor bu tablo?
Çünkü bu masraf yapısını sürdürmek, bir kere dijitalleşiyoruz. Öncelikli olarak artık yeni nesille birlikte ve özellikle Covid sonrası aslında dijitalleşme çok yoğun bir şekilde arttı, hayatımıza girdi. Artık şube ihtiyacı çok ciddi bir oranda azalıyor. İnsanlar artık yedi gün, yirmi dört saat e, zamandan, mekandan bağımsız olarak işlem yapmak istiyor zaten. Bankalar da bu trende uygun bir şekilde hareket ediyor geleneksel bankalarımız. E ancak o devasa büyük yapıların adaptasyon yeteneğiyle işte yeni girmiş dijital bankaların adaptasyon yetenekleri biraz farklılık gösteriyor. Şubelerin hızla e, azaldığı, tamamen aslında bankacılığın mobile taşındığı, teknolojinin ön planda olduğu, yapay zeka ile artık kişilerin yakinen tanındığı ve ona uygun ürün, hizmet önerilerinin sunulduğu, açık bankacılıkla dediğim gibi çok farklı sistemlere entegrasyonun kolaylıkla sağlandığı bir yapıya doğru gidiyoruz. Artık banka deyince akla açıkçası binalar gelmiyor olacak önümüzdeki dönemde de. Tamamen uygulamalar akla geliyor olacak. Banka deyince hayalimizde büyük binalar vardı, plazalar vardı.
Koca koca plazalar falan var.
Şimdi artık uygulamalar akla geliyor olacak. Uygulama deyince bu uygulamalar da artık tek başına bağımsız hareket eden e, yapılar olmaktan da çıkacak. E, uygulama deyince artık insanların günlük hayatta kullandığı, işte ödeme olsun, sigorta olsun, yatırım olsun bu ürünleri içeren ama aynı zamanda elektronik ticaret gibi günlük hayatında yer alan ve finansmana da erişim ihtiyacının olduğu noktalarda tüm işlemlerin gerçekleştirildiği finansal süper uygulamalara dönüşüyor aslında e, bankalar. Bankalar artık cebimizde.
Öyle bir tablo. Son olarak şunu merak ediyorum. Finans, yani sürdürülebilirlik birçok sektörde son yıllarda daha da gündemimizde olmaya devam ediyor. Finansta ne, ne, nerede yer kaplıyor bu? E, Hayat Finans'ın bu konudaki vizyonu nedir?
E, sürdürülebilirlik şöyle, dijital bankaların aslında doğasında var. E, Biz de Hayat Finans olarak işte şubesiz yapının getirmiş olduğu bir kere işte elektrik, su, kağıt harcaması, israfı gibi konular aslında dijital bankalar için geçerli değil. Doğuştan zaten e, sürdürülebilir. Aynı zamanda e, sadece sürdürülebilirliği biz sadece çevresel boyutuyla değil, sosyal boyutuyla da ele alıyoruz. Çevresel boyut tarafında e, sürdürülebilir enerji yatırımlarına finanse ediyoruz, destekliyoruz ama aynı zamanda startup girişimlerine de kar zarar ortaklığı şeklinde destek sağlıyoruz. Bu son derece önemli. Herhangi bir finansman değil, kar zarar ortaklığı projenin başarısına göre paylaşılan bir model. Son derece önemli. Diğer taraftan sosyal boyutunda ise finansal kapsayıcılığı artırmak üzere dediğim gibi on sekiz yaş altına finansla tanıştırmak için sunmuş olduğumuz ürün ve hizmetlerimiz var. Ee, onun yanında e, aslında dünya genelinde artık çok ciddi bir toplumsal dönüşüm de görüyoruz. Toplum beş sıfır artık hayatımıza giriyor aslında. Toplum beş sıfırla birlikte insan hayatının kalitesini artırmak e, noktasında çalışmalar var. İşte nesnelerin interneti, e, büyük veri, yapay zeka kullanımıyla, robotikle aslında insanların hayatını artık kolaylaştırmak üzerine yürütülen o Toplum beş sıfır idealini de destekliyoruz biz yakından.
Galip Bey, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve kıymetli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Hayat Finans Genel Müdürü Galip Karagöz'ü ağırladık. Kısa bir araya gidiyoruz şimdi.